İlk önce üstümü değiştirerek başlayacağım. Ve üstümü değiştirdim geldim. Her şey kırmızı demiş ki araba da kırmızı. Bu da benim. <laughs> Beraber çek bize. Poşette kim bilir kaç kişi dokundu. Kolonya istiyorum. Kırmızı yapar mısın şunu? Tamam, şu an bunu böyle yiyeceğim. İğrenç oldu. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün fazla enerjim, niye bu kadar enerjik olduğum konusunda hiçbir fikrim yok. Az önce o kadar mutluydum ki <laughs> çok manasız yani bu kadar mutlu olmam. Korona olacağız hepimiz. <laughs> Bu kadar mutluluk niye yani? Neyse, Allah korusun diyelim de. Gerçekten çok korkuyorum. Bugün ne çekiyorum? Bugün yirmi dört saat tek renk yiyecekler videosu çekiyorum. Geçen Marul Kafa ile birlikte çektiğim videoyu çok beğendiğinizi gördüm ve ben de dedim ki neden bunu sadece yiyecekler olduğu videoyu çekmeyeyim? Çünkü ben o gün marketten bir sürü yiyecek almıştım ve bu konuda çok başarılı olduğumun farkındayım. O yüzden şu an bu videoya başlamak için çok yoruldum. O yüzden bu videoya hemen başlamak istiyorum. İlk önce üstümü değiştirerek başlayacağım. Ve üstümü değiştirdim geldim. Bugünün rengi kırmızı. Kırmızı rengini gerçekten çok fazla seviyorum ama kırmızıyı giyince benim aklıma hep şey geliyor. Yılbaşı. Senin aklına da gelmiyor mu Sedat? Ha? Kan mı? Benim hiç aklıma gelmiyor yılbaşı. Hele kırmızı ruj sürdüğümde, çünkü ben her yılbaşında <laughs> kırmızı ruj sürerim. Ne manaysa başka hiçbir zaman sürmem. Neyse, şu an saat on bir civarı ve biz şu an kahvaltı yapacağız. Kırmızı yiyecekleri bulmam gerekiyor. O yüzden bir ufak bir alışverişe gideceğiz ve sonra burada o kırmızı yiyecekleri tüketeceğiz. O yüzden alışverişe go. Şu an o kadar soğuk ki donuyorum. Her şey kırmızı demiş ki araba da kırmızı. Bu da benim. <laughs> Beraber çek bize. Kahvaltılık bir şeyler alacağız ama meyve falan da alalım. Yer misiniz çilek? Poşette kim bilir kaç kişi dokundu. <laughs> Ya ben şu an yapamayacağım. <laughs> Bir de elma alalım.
Şey değil ama.
Saçmalama, bu bildiğin kırmızı. Farkında değilsin herhalde. Pardon.
One eternity later.
Biz bir markete geçebilir miyiz? Pardon. Kolonya istiyorum. Kırmızı, kırmızı. Doğru ne be? Ya paket değil. Yerken kırmızı olması gerekiyor. Bunu anlayabilir misin? Puding yapabilir miyiz ofiste? Aldık bak. Çorba. Domates çorbası. Ondan sonra...
O kırmızı mı o?
Kırmızı değil mi?
Yiyince kırmızı mı oluyor?
Kırmızı değil mi bu? İçi kırmızı işte. Önemli olan bu.
Şu fırına doğru gidelim.
Pasta falan bulursun. Bak şu pasta var, alsana.
Pasta mı yiyeceğim? Hadi gel. Ufak mı alayım, büyük mü alayım?
Bakalım.
Büyük nokta mı? Bir tane Uğur böcekli pasta alabilir miyim? Şu eklerden mi alsam?
Ekler pembe.
Ama yani ben nereden bilebilirim kırmızı şeylerin içinde ne olduğunu? <laughs> Çok zor. Sen bir yemek yiyeceksin ama kırmızı ne yok?
Söyleseydim ben anneme hep kırmızı şeyler hazırlatırdım.
Vallahi ya. Şu çikolatalardan mı alsam dedim, şu kalplilerden. Kahvaltı haricinde de bir sürü şey aldım. Kahvaltı da aldım. Şimdi ofise gideceğim ve hepsini size gösterip yiyeceğim. Ve yirmi dört saat boyunca kırmızıdan başka hiçbir renk tüketmeyeceğim. Şimdi şimdi kırmızı oldu. <laughs> Ve stüdyoya şimdi geri geldik. Şu an kahvaltı yapacağım. Kahvaltıdan sonra ara öğünde yani ben de genel olarak sabahları uyandığımda bazen kahvaltı yapmak istemediğimde çorba falan içiyorum. O yüzden domates çorba içeceğim. Sonrasında ara öğünde de işte elma, işte danone, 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 <laughs> danone. <laughs> Neyse. Ve çok güzel burada pasta aldım ama o kadar üzgünüm ki şu an pastayı çıkartmaya çalışırken dağıldı. Bak. <laughs> Böyle şeyler oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi cidden çorbamı içmek istiyorum artık. Y- yıkanmadı. Ben niye her şeyi... Sen yemek ister misin buradan bir şey? Herhangi bir şey. Hiçbir şey mi yemek istemez? Önceden ofiste böyle videolar çektiğimde herkes çok mutlu olurdu. Çünkü bir sürü böyle bir şeyler alırdık ofise. Şimdi aldığım hiçbir şeye kimse yanaşmak istemiyor <laughs> koronadan dolayı. Normalde krep falan yapacaktım ama ortam müsait değil. Ve baba video çekiyorum, arayayım mı seni?
Çok fazla bir şey bulamadım sabah kahvaltılık için.
Sabah kahvaltılık için cidden domatesten başka kırmızı bir şey yok. Var mı ya da ben mi bulamadım?
Peki bulduğum yemekten kırmızı mı?
Kahvaltı ilk öğün bu. Benim ilk öğünüm.
Saat on iki buçuk.
on iki buçuk mu oldu? Ben kahvaltıları her zaman o kadar çok geç yapıyorum biliyor musun? Mesela sabah geliyorum işte ofise, öğlen olmuş oluyor, daha yeni kahvaltı yapmış oluyorum. Sabah çok üşeniyorum. Sonra bunun kırmızı olmadığını iddia ettiler ama ben bunun kırmızı olduğuna inanıyorum ve güveniyorum.
Siyah o.
İçini ısırayım ya sen gör şimdi ne. Bir de söyleyebilir miyim?
Göster.
Ama içinde boş çıktı şu an, bir saniye. <laughs> Ama dur bir tam şeyi gelsin Sedat.
İstiyorsan ortadan ikiye bölelim, açalım.
Bekle.
Ne oldu?
Ama kırmızı gösteriyor bak.
Şey sür oraya, pastayı sür pastayı.
Abi hayal kırıklığı. O zaman bu sayılmıyor. Ve baba vişne suyum.
Ben tek boyutlu söylüyorum.
İyi. Bu hangi renk Sedat'cığım? Bunu da aksi bir şey söyle. Bir abur cubur videosu daha mı çeksek? Hı? İşte şu an sabah kahvaltısını yaptıktan sonra işte hemen daha bir şeyler yiyemeyeceğim. O yüzden bu süre zarfında puding yapayım dedim. Bu puding inşallah pembe olmaz. İkinizi de <laughs> döverim burada.
Ne?
Pembe mi?
Pembe gözükmüyor mu orada?
Ama çilek ya hani.
Çilek.
Kırmızı olma ihtimali vardır.
Çilekle süt birleşince ne renk olur? Kırmızıyla beyaz birleşince ne renk olur? Biraz kırmızı olur.
Bu mantıktan yola çıkarsak her şey çok ters olur.
Çilek.
Ona bakarsan bu da kırmızı. Tamam mı? Şimdi bak.
İki pembe oldu.
Hangi renk pembe? Bak bazıları pembe çıkıyor.
Bir şey soracağım. Sen Marul'la videonda şey aldın.
Pembe.
Fıs fıs aldın.
Puding de öyle olacak.
Fıs fısın içi kırmızı mı?
<laughs> Bakmadım ki. <laughs>
He, beyaz. Anladın mı? Pembe. Evet.
Korona var, ne yapıyorsun bunu yiyorsun? Bunu nasıl yiyorsunuz normalde? Ben de öyle yiyorum.
Sık sonra. Evet, al.
Yiyeceğim mi? Ben yiyeceğim mi? Berke büyümix yiyeceğim mi? Bunu da İrem'e.
Harika bir kahvaltı.
Yerken başıma gelenlere bakar mısın? Siz daha yeni mi kahvaltı yapıyorsunuz?
Ha.
<laughs> Hadi puding yapmaya gidelim.
Ne yapalım?
Ve şimdi pudingimi yapacağım. Pudingimin e, kırmızı olacağına o kadar güveniyorum ki. <laughs> Üç buçuk su bardağı. Su bardağı ama bu biz tatlı bardağı yaptık. Süt. Tenceremin kırmızı olmasına ne diyorsun peki?
Red Day.
Red Day. Ne çıkacak sence?
Pembe.
Lütfen. Pembe. Hayal kırıklığı.
Göreceksin.
Hayal kırıklığı yaşadım şu an. Belki...
Zaten onun üstünde pembe rengi var.
Ha? Belki şey yapınca öyle olmaz ha.
Ha, ruj kat içine gıda boyası.
Ne dersin? Ya pembe oldu Sedat bu.
Dur be.
Bak. Ve şu an pudingim olmaya başlıyor artık sonunda. Oluyor ama bu niye pembe? <laughs> Gerçekten çok üzgünüm şu an pembe olduğu için.
Gıda boyası al.
Gıda boyası mı? Şimdi onu mu alacağız bir de? <laughs> Bence bu oldu artık.
Bunu dökmen lazım.
Dökmem lazım derken direkt bundan işte şunu alayım. Bardağı. Altını kapatayım ama ay dibi tutmaya başlıyor. Biraz fazla mı sulu olmuş? Yok. Of, mükemmel değil mi? Başka bardağımız var mı? Artık öğle yemeği yeme vakti geliyor mu Sedat? Evet. Evet. Diğer bardak gelene kadar.
Tamamen kendi emekleriyle yapılan.
Gerçekten ben yaptım.
Aynen.
Biraz Sedat karıştırdı, biraz Ahmet <laughs> karıştırdı ama biraz evet.
Biraz evet.
Ne yoruldum. Pudinglerimi yaptım ve burada soğumaya bıraktım. Şu an ekiptekiler bunları yemek için sabırsızlandığını <laughs> düşünüyorum. Çünkü çok güzel.
Hayır.
Ve bunun içine çilek koymak istiyorum.
O çilek yıkanmadı mı?
Biliyorum.
Her bakış attığımda Ahmet'in bunu yıka <laughs> dememde bir tane de elma yıkar mısın? Neyse onlar yıkanırken ben pastamı yemek istiyorum. Pasta yıkanır mı? Her şeyi yıkayalım.
Şu an her şey yıkanıyor.
Şu an her şeyi yıkama modundayız. İçi nasıl acaba bunun? Kırmızı mıdır? Siyah. Kek gibi oldu bu. Neyse kekin, kekin hiçbir yeri kırmızı değildi. <laughs> Yalnız kırmızı renk için çok fazla kısıtlı yiyebileceğin şeyler değil mi? Akşam yemeği olarak ne yersin mesela?
Kırmızı mı? Karides.
Şu an ara öğünüm olan meyvelerim geliyor. Meyve şu hayatta en sevdiğim öğünlerden biri. Ve bunun içine ben şu an çilek koyacağım. İçine gider mi? Gider mi?
Gitmez.
E gidiyor! Neden gidiyor?
Gitmeden ye onu.
Hayır. Bunu yiyince aklına kim geliyor?
Çilek.
Evde hep gülen biri.
Biri.
Zeynep böyle bir dövme yaptırmış. Çok güzel değil mi? Aşırı tatlı. Keşke benim de karakterimin bir şeyi olsaydı, meyvesi veya bir şey olsaydı. Nazlı'ya ben ne yaptırabilirim? Zeynep'i bu yüzden şu an kıskandım. Isırayım mı?
Isır.
Rujum mahvolacak. Bir kere böyle elma yemiştim ve içinden böyle kurt çıkmıştı. Gerçekten bugün artık çok fazla böyle şey tükettim. Ben kusacağım galiba.
Daha domates yemiyorum.
Domates yemeyeceğim.
Varsa domates.
Hayır ama yemem. Ne yemek istiyorum sence biliyor musun? Şu pudingimi. Mükemmel olduğunu düşünüyorum.
Soğumuş mu?
Biraz soğumuş. Dumanları görüyor musun? Pudingi.
Pudingin rengi kırmızı mı sence?
Pudingin rengi kırmızı aslında.
Ama biz göremiyoruz.
Kırmızı yapar mısın şunu?
Şu an puding kırmızı oldu büyük ihtimal.
Tamam, ben bunu böyle yiyeceğim. Yarım kek değil mi?
Hayır.
İğrenç oldu.
Ne oldu?
İğrenç bir karışım oldu. Sakın böyle denemeyin. E bu da beyaz. Bu da beyaz çıktı.
Sakız.
O zaman insanları kandırıyorlar. Ben şu an çok sinirlendim. <gasps> İşte bu, tamam mı? Bu adam gibi adamlıktır. Kırmızı görüyor musun?
Hı hı.
Bu adam gibi adamlık. Şu an tattığım ve marketten alabileceğim çok fazla hani sınırlı şeyler vardı. Sınırlı şeyler vardı ancak bu kadarını alabildim. Mesela puding yapabildiğim ve hayal kırıklığı yaşadım çünkü pembe çıktı falan. yirmi dört saat boyunca kırmızı yediğim videonun artık sonuna gelmek istiyorum. Çünkü sabahtan beri artık hani başladık, işte alışveriş yaptık, onu yaptık, bunu yaptık. Sabah kahvaltıyı zaten çorbayla yaptım ve diyette olduğum için çok fazla işte öğle yemeği ve akşam yemeği tüketmiyorum. Yani dozunda tüketiyorum. İşte öğle yemeğinde ara öğün olarak işte meyve falan tercih ediyorum. Çünkü elmanın tok tuttuğunu gerçekten düşünüyorum. Burada kırmızı videosu çekmeseydik de elma zaten yerdim. Ve bir markete girdiğinizde zaten kırmızı alabileceğiniz çok nadir şeyler var.
Hepsini topladım. Yani bu kadar toplayabildim. Ve akşam yemeğinde de kırmızı bir şey bulamadığım için akşam yemeğinde aç kaldım. yirmi dört saat boyunca yiyeceğim yemekler bu şekildeydi. Ve kırmızı olarak da geçirdiğim bir günün sonuna gelmiş oldum. Eğer videomu beğendiyseniz aşağı bir sürü yorum bırakmayı ve bir sürü bir sürü like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. <laughs> Meyve ara öğünü olarak <laughs> Meyve ara öğünü olarak kullandım. <laughs> Meyveyi ara öğün olarak kullandım. Ay bana geldi.
Sene.
<laughs> Gülmem geliyor her başladım.